Beklentileri gideriyoruz. Biliyorsunuz Niğde Ankara otobanı Nevşehir'e çok büyük bir katkı sağlayacak. Önümüzdeki hafta tamamen yol açılıyor. Bu yol açıldığı zaman Nevşehir yatırım açısından da sanayi açısından bir göz bebeği olacak. Yine bu konuda çalışmalarımız var. Büyük 2-3 tane firmanın buraya yatırımla ilgili katkıları var. Diğer taraftan biliyorsunuz Nevşehir özellikle patates, buğday, pancar ve kabak çekirdeği ile ilgili tarımın yapıldığı, üzümün yapıldığı bir tarım şehri de. Bu konuda da özellikle bu sözleşmeli ekim konusunda Türk Şeker'le büyük bir çalışma yaptık. Allah'ın izniyle patatesi ile ilgili bir sözleşmeli ekim. Diğer taraftan buğday, pancarla ilgili zaten pancarın sözleşmesi devam ediyor. Buğdayımız, arpamızla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yani turizmiyle, sanayisiyle ve çiftçiliğiyle, tarımıyla beraber Nevşehir'i kalkındıracak hamlelerimiz inşallah bu yeni reform paketiyle beraber, ki bunun içinde bunlar da var. Bunlarla beraber Nevşehir, Kapadokya ve Nevşehir'i bütün illerimizle beraber, ilçelerimizle beraber kalkınmayı sağlayacağız. Dediğim gibi Hacı Bektaş Veli Hazretlerimizin tanıtımıyla ilgili programlarımız, çalışmalarımız, Kozaklımızla ilgili bir önce müjdesini verdiğim serayla ilgili çalışmalarımız olacak. Yine bu serayla ilgili Derinkuyu tarafımıza da bir çalışmamız olacak. Dolayısıyla turizmi, tarımı ve sanayisiyle kalkınan, müreffeh, zengin Nevşehir'i ak kadrolar hep beraber bütün AK Parti çalışanlarımız ve Cumhur İttifakımızın çok değerli ortağı MHP ile birlikte beraber çalışıp Allah'ın izniyle Nevşehir'i hak ettiği, yaşanabilir, mutlu, müreffeh bir yere taşıyacağız hep beraber. Bunun için de hep beraber çalışıyoruz.